Hepinize merhaba. Evet. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte müzik böyle olmuş. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Edgar'ın kupası pardon. Pardon. Kupası bayağı fazla. Bugün bununla hiç oynayamam. Bak şuraya gittim abi. Bir saniye. 18.
So awesome.
Arkadaşlar, oğlum o zaman birinci olmaya çalışan diyenler varsa yanılıyor, anasını satayım. Nasıl çalışayım lan? Ben bu bir 100 kupayı nasıl kasayım? Sizlerle birlikte zaten bunu da açacağız. Bunu açacağız. Bunu alıyoruz. Ama bir hafta beklememiz lazım. Ben 800 kupada efsane bir şey alacağım. Onun videosunu çekeceğim. Arkadaşlar bu hadi. Çok konuştuk lan. Oğlum konuşmamız bir dakika sürdü artık. Ama yeter. Bir karakter seç, karakter.
Welcome to the rat
Karakter bu yok. Karakter kim amına koyayım? Karakter yok, karakter marak. Seçtim, anasını satayım. Bir tane seç. Hangi mod hangi anasını satayım. Çok telaş yaptım galiba. Evet. Abarttım biraz. Ama hemen başlamam lazım.
Geology is my game.
Biraz daha yavaş başlasaydım video bitiyordu. Çünkü 13 dakikaymış, ben bunu öğrendim. Ay ya 20'den üzerisi yok galiba.
Carl is my name. Geology is
Gerizekalı gibi gibisin bir dur ama. Allah belasını versin. Lan hadi vuramıyorum ki anasını satayım. Aga kimse vuramıyor, bir gerizekalı da tek yüzüyor ya. Yüzden sesim geldi git ya. Çocuk yüzden sesim gelmiş. Ya. Ya bir durun. Aa, çok hasar veriyor. Allah bela. Aga. Böyle bir şey anasını satayım. Bu ne ya, hiç ölmedi lan. Bunu bana şu bir kere yapmış. Aga kaç. Allah bela. Tamam. Gel şöyle. Allah. Oo, yendik. Yendik.
Geology rocks.
8 kupa. Aga bu arada Ne? Daha çok aga Messi'nin amına. Bak Messi burada. Oğlum iki tane Messi yazıyor adam var.
Geology rock. Turn it up to 11.
Başlatmayın lan, hiç Ronaldo yok burada şimdi. Ronaldo Aga Messi'lerin hepsini öldüreceğim. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? İsteyen bir. İkisini de öldüreceğim. Bana ne? Anasını sattıklarım. Hiç Ronaldo isimli de yok. Allah belasını versin. Hadi. Hadi birisi öldü. Orospu çocuğu öyle mi?
Carl is my name.
Tamam bir Drago.
Geology is my game.
Aga Drago Messi ismini öldürmüş.
Turn it up to
Karanlık Zeus. Ne diyorsun? Oğlum adam tek atıyor bize. Ne yaptın? Aman koydum sen. Oraya geçti. Aman koydum kaçtı ya. Abi Gray bayağı güçlüymüş. Bunu öğren istedim. İstedim. Öğren istedim. Allah belanı versin Rico. Yarram. 10 saat vuramıyorum. Aga bu arada öndeler ha. Ananı satayım. Aga dikkatli olun. Şu Messi baba var ya. Ananı koyuyor valla. Kimse öldüremiyor. Müdahale de edemiyor. Haber de alamıyor insanlardan. Aga atıyorum da çok sıkı bir dakikası var bunun da, bak anasını satayım ya. Oğlum Ghost dayak mı istiyorsun? Yarram bir dur bir ben de Messi öldüreyim. Ananı satayım. Ananı satayım. Lan çok hasar. Allah! Messi de. Hayır. Hayır. Anasını satayım. Senin amı. Ne istiyorsun benden? Dayak mı istiyorsun? Kalp niye seçtim ben? Geri zekalı.
Geology is my game.
Elmas kapmacada oynayayım Carl o zaman. Anasını satayım. Dynamite da Jack'i de seçebilirdik. Ama ne alaka? Allah bela, en sevmediğim hesaplaşma modu bu ya.
Carl is my name. Geology.
Yaptın ama. He, ne yaptın? Aman koydum, ne yaptın? Ne yaptın ben ya? Ne diyorsun ya? Ne diyorsun oğlum? Lan ne diyorsun? Gidi gel buraya. Bunu öldürdüm lan. Tamam.
Aga öldürdü adam ya. Ne yapayım diyenleri de çay yapsın. İnsan şunu sağlık olsun kardeşim diyor. Ananı satayım, tek attı bana. İki vuruşta içimden geçti.
Geology rocks!
Şimdi amına. Oğlum ebenin amı yapsaydı. Şimdi sana hadi öl öl. Bir kişi daha amına koyduğumun ZBT'si yara. Gerizekalı ya. Piper. Aga Piper ölse içim çok rahatlar.
Geology
Anasını satayım Piper. Hayır ölmesin o. O tamam, Pam'i öldürdüm.
My work.
Abi birisi intikamımı alsın orospu. Tam gidiyordum senin ama. Tam orası. Aga hiç kimse ölmesin. Sen de ölme, ben de ölme. Allah belanı. 99 can var. Oğlum görüyorsunuz mu?
Really think I
Görüyorsunuz mu lan? Abicim. 99 canlı hayatta kalmayı başardım. Gerizekalı. Ne oldu lan ezik? Aga çok iyiydi ama 10 saattir. Aa, daha dakika varmış. Açıyorum bunları. Başka ne oynayayım? Şey oynayalım. Ya da dur ben bundan çıkayım ya. Şey oynayalım. Slow'dan Kenny oynayalım arkadaşlar. Bu yeni geldi. Böyle yeni gelmedi aslında. <laughs> Evet. Arkadaşlar böyle bir kişi öldürdüğünüzde bir kupa hediye. Yani. Ama iki kişi öldüremezseniz iki kupa da gidiyor. O sırada iki kupa toplayınca da bekle, Allah belanızı, beynim gitti. Drago siktir gideceksin şimdi sen Allah'ım. Drago şimdi taktalı köyü boylamaya izleyelim. Drago'nun ölüşünü Allah belasını versin Drago onu öldürdü. Allah belanı versin. Frank orada. Bana ne? Lan iki tane seni öldürdüm. Anladın mı? İki tane öldürdüm. Zaten senin Allah belanı. Bir de düşman vardı değil mi? Dur. Tam şuraya. Attım gitti. Anasını satayım. Dur. Aa, tamam çok güzel. Görebiliyorlar mı onlar bu arada? Lan gel. Oy aga çok iyi oynuyor bu o zaman. Ben 0 kupa aldım. Amına koydum. O senin götüne gir. Neyse. Şu an kaç kupa aldım? 6 kupa değil mi? 7 kupa Allah. Aga 8 kupa diyor. 2 kupa eksiliyor ama 7 kupa veriyor. Süper. Bir saniye bunu yazacağım.
Aga neresi orası? Ofis burası mıydı? Yok ofis. Arkadaşlar ofis neresiydi? Aga bunu söylemem lazım. Bu hileyi kimse yapmasın. Anasını satayım, ikinci oluyorsunuz ama sonra iki kupa eksiliyor. Ama kimse... Aa, bunu yapacağım. Çünkü biliyorum anasını satayım. Çok kolay bir şifre. Supercell koyduğun şifrenin amına koyayım ben. 2 saniyede yaptım ama bana gelmeyecek değil mi? Amına. Aga tavuk tam bana benzemiyor mu? <laughs> Lan gidiyor. Allah bela. Hı. Veriyor mu? Vallahi. Brawl Stars'ı aç. Bok verdi şimdi. Buna mı basayım? Burası mı? Evet. Supercell. Ne kom? Merhaba. Gel abi. Ben tek hesaplaşma ma oynarken ikinci oldum ve 8 kupa 2 ek şöyle değil. Allah değil. Lütfen değiştirin. Aga değiş. Bize bunu yaklaşacak ya. Yollayayım. Allah belanı, anlamadım bir bok. Tosraf ananın Arkadaşlar bir saniye. Kendi dilimi Türkçe.
Let's go!
Ayarlar. Yardım mı destek? Şimdi çünkü görüneceğimi mi sandım ben? Gerizekalı mıyım? Allah. Skip. Thank you. Sağ ol abi. Sağ. Ben net. Konti oğlum, ben sağladım kafamdan. Satın aldım oğlum. Neyse bunlara bakmayalım arkadaşlar. Hatayı düzeltmek için böyle bir şey yaptım. Bu arada kulübüme gelirseniz çok sevinirim. Bye bye. Ama bu hatayı kimse yapmaması için biraz yani herkes böyle bedavaya kupa kasmamasın. Yani böyle herkes böyle bedava kupa mı kasacak yani? Bizim de hakkımız var. Böyle emeğiyle kim bunu yapabilmiş ha? Ha? Kupama bak. Bir de şu iki tanesine bak. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şu ikisi de 1000. Bunu yapabilen var.
Cop this, you mongrel!
Aslında bu bayağı bir kupaydı. Ben gerizekalı gibi hepsini düşürdüm.
You'll be right.
Ve sıralamada daha yokum. Anasını satayım. Ama Edgar'da varım. 18. Ne? Nerede? Bir saniye. Şöyle. Oğlum bunun ne alakası? Aa, bunu Türkçe yapacağım. Artık. Arkadaşlar çünkü bu bir hile. Bu hileyi bir daha yapmayacağım. Ve bir saniye bakın. Şimdi oluyor mu? Olmuyor hile. İnşallah olmuyordur. Arkadaşlar en bakıyorum. Evet. O bir saniye. Bir saniye. Hayır. Hiçbir boka giremedim. Ya ben neden bu hileyi yapmadım? Değiştirdim. Geri zekalıyım. Çok az. Aga bu bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye, bir saniye.
Your soul is mine!
Ha, ben şimdi onu çıkayım. Artık şu videomuz bu, anasını satayım. Bu nasıl oldu lan? Vay. Lan. Arkadaşlar videomuz bu kadar da God. God. Bye.